Cemre, insanlar tarafından ciddiye nasıl alınabilirim sürekli laf sokuluyor. Bu kaygını bırakmakla işe başlasan mı acaba? İnsanlar ne ki onlar tarafından ciddiye alınmayı bu kadar umursuyorsun? Çok mu matahlar, çok mu bir boklar? İş hayatında karşına çıkacak olan insanlar, Twitter'da, Ekşi Sözlük'te sürekli seni yargılayanlar, bunlar büyük çoğunlukla, ekseriyetle hayatında üst üste iki doğruyu yapamamış insanlar. Ama konu eleştirmek olunca, başkasının hatalarını bulmak olunca, of, popstar jürisine dönerler, puan verirler her şeyine. Aynı hatayı kendi yaptığında farklı yargılayan, başkası yaptığında farklı yargılayan insanlar tarafından yargılanmak o kadar umrunda olmamalı. Doğru insanız, doğru etkileniyoruz ama o kadar umrunda olmamalı. Yani insanların ne kadar deniyor olduğunu hatırlatırsan kendine, okey, devam. Ekşi Sözlüğe gir, Cemre Demirel başlığını oku. Yazılanların %90'ı kötü. Hiç olmadığım şeyleri söylüyorlar. Hiç olmadığım şeyler. Ama ben ben olmaktan hiç değişmedim. Hiç vazgeçmedim. Hep neysem oyum. <laughs> Alayına kibrit suyu. Hayır, insanları bu kadar önemsersen potansiyeline erişemezsin. Onların laflarını bu kadar ciddiye alırsan ne iş yapıp ne iş yapmaman gerektiğini onlardan işitme ya da onlar tarafından onay görme ihtiyacı hissediyorsan yemişsin. Hayatımda tek bir insan olmadı ki benim Galatasaray İktisadı bitirdikten sonra felsefeye merak salmamı destekleyen bir tane Allah'ın kulu olmamıştır. Ama ben çok memnunum. İyi ki felsefeye merak salmışım. Zevkle çalışıyorum, zevkle okuyorum. Zevkle çalışarak harika bir tez bitirmek üzereyim. Fuck what they say. You know what I mean? Bir de şu var. Doğru insanların yargılarını ciddiye alabilirsin. Kimsenin her zaman doğru olamayacağını göz önünde bulundurarak. Mesela babamdan bahsettiğim yayında muhakkak söylemişimdir. Bu düşündüğüm bir şey çünkü. Keşke babam yaşasaydı, ondan takdir görseydim ama buradaki 1000 kişi olmasaydı yani. Keşke. Tercih ederim o bir kişiyi 1000 ya da 1 milyon kişiye. Onun takdiri çok başka çünkü. Onun yargısı çok farklı. Çünkü babam öyle bir insandı. Ciddiye alınacak bir adamdı. Ben ergenliğimde dahi, ergenlikte bilirsiniz anneye babaya isyan halinde olunur. Anneme çok yapardım bunu ama o yüzümü babama göstermezdim. Babam bir şey söylediğinde ha bu doğru olabilir ha derdim yani. Ergenken bile böyle babama kolay kolay ne var ya bakamayacaksan doğurmasaydın falan diye ergen tribi atmazdım. Kim tarafından yargılandığın da önemli. Bir arkadaşım vardı. Bilhassa dini konularda çok faydalandığım. Ama sürekli beni yargılardı. Depresyonumun en şiddetli dönemiydi. 25-26 yaş arası. Bir sene evde yattım ben. Yüksek lisansa bir sene geç başladım o yüzden.
Okul lisans bitti. Aradaki bir senede depresyondaydım. Evde yatağımdan kalkamıyordum. Adam sürekli benim niçin bir şey yapmadığımı, hep yerimde saydığımı kafama vuruyordu ki ben zaten bunun vicdan azabını çekiyorum. Daha yayının başında söyledik. Bu halde olmak koyuyor insana. Çok uyuştuğum bir arkadaşım olsa da direkt sildim. Dedim böyle böyle sana bir düşmanlık da beslemiyorum ama bana kötü geliyorsun. Artık konuşmayalım dedim. 6-7 yıldır görmüyorum yüzünü. Hiç tek kelime konuşmadık. Bu konuda ben bir de çok acımasızım. Direkt keserim bir insanla ilişkimi. Direkt. Birkaç istisnam var. Benim için çok fazla değerli olan. Soner bunlardan biridir mesela.